Zeytinpark'ta Hareket Var etkinliği düzenleyerek e, pilatesten futbol, basketbol olmak üzere birçok spor dallarındaki faaliyetlerini gerçekleştirerek başta depremzede çocuklarımız olmak üzere tüm yetişkin ve çocuklara burada güzel bir aktivite planladık. Bütün aktivitelerimiz ücretsiz olup herkese açıktır ve katılmak isteyenler belediyemizin sosyal medyasından ve telefon hatlarından irtibata geçip kayıtlarını yaptırıp katılabilirler.
Biz çok memnunuz. Biz Antalya'yı zaten çok seviyoruz. Antalya Belediyesi'ni de seviyoruz. Aynı zamanda ücretsiz olması da bu etkinliklerin bizim için çok çok iyi, çok faydalı. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel buldum, çok eğlendim. Bana çok güzel ve çok iyi geldi. Çocuklara, ailelere çok güzel bir etkinlik oldu. Başkanım, sizi çok seviyorum. İyi ki bizim başkanımızsınız.
Muhittin amca, sizi çok seviyoruz. Çok teşekkürler.
Antalya için çalışıyoruz.